Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere at çekle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Özellikle yeni başlayanlar için. Hani zorlanmasınlar, ne takım alacaklarını bilsinler, ne takım seçeceklerini, nasıl bir kamış, nasıl bir makina, nasıl bir misina, hangi yemler gibi temel bilgileri vereceğim. Çünkü ben 6-7 sene önce bu işe başladığımda gerek internet ortamında gerekse hani büyüklerimizden bir sorup da öğrenme şansı olmadı. Öyle bir imkan olmadı. İmkan olsa zaman olmadı. Bu yüzden denize gömdüğüm parayı ben bilirim. Yani 6-7 sene içerisinde rahatlıkla denize bir 8-10 bin lira para gömdüm yani. Kamış, misina, yem, takım falan derken. Şimdi arkadaşlar at çek olayında şu şekilde gireyim ben olaya. At çek olayına başlarken seçeceğiniz takım çok önemli. Neden? Özellikle makina. Çünkü bu iş komplikedir arkadaşlar. Yani makina, misina ve kamış. Özellikle bunları at çek için biçilmiş kaftanları seçerseniz atarken misinanız gam yapmaz, düğüm yapmaz. Sararken de makina ona göre saracağı için, at çek makinası olacağı için bir sonraki atışta ve onu takip eden defalarca atışta misinanız gam yapmayacaktır. At çekte en önemli olaylardan bir tanesi gam olayıdır. Gam yaparsa uzağa atamazsın, doğru saramazsın, sürekli takılır, koparırsın. Şimdi ben makinadan başlayayım. Makinanız 4000'lik olacak. Yani 3000'lik ya da 4000'lik bu işin standardıdır. Ha 5000'lik de olabilir fakat ben 5000'liğe belli bir tecrübe kazandıktan sonra girin derim. 4000'lik makina yani 13 ile 18 arası tercih sizin bir örgü misina. Mümkünse kaliteli bir örgü misina olsun. Ucuna shock leader bağlarsın bağlamazsın ilk etapta. Onu araştır internetten shock leader'ın. Ben sana kısaca ne olduğunu söyleyeyim. Örgü misinanın ucuna bağladığın işte 30'luk 35'lik naylon misina. Bunun özellikle esnek olanları var. Adı üstünde zaten şok. Yani ilk atış esnasında ya da çok büyük bir balığın ilk vurduğu esnada esneyerek misinanın kopmasını engelliyor. Misinaya bir zarar gelmesini engelliyor. Şimdi makina 3000'lik ya da 4000'lik, devir oranı 5'in üzerinde olsun. Yani bu hangi balık malzemesi satan herhangi bir yere gittiğin zaman at çek için 3-4 binlik makina 5 devrin üzerinde dediğin zaman zaten sana alternatifleri sunacaktır. Bütçene göre tercihi sen yaparsın. Kamış Kamış bu işin standardı benim gözümde 2.70'tir. İlk başlarken 15-50 atarı olması özellikle idealdir senin için. Yani 15 ile 50 arasındaki sahteleri atabilirsin. Zaten plastik sahteler genelde işte 15 gram, 18 gram, 20 gramdır. Ha, kurşun jig atarsın. İşte onda da 35-40 grama kadar. Zaten makinan da iyi ise 60-70 metre atarsın. Ha, makinayı aldın. Takımları oluşturdun. Örgü misinayı işte sardın makinana. Geldin atıyorsun. Daha önce tecrüben yoksa hemen ilk 5-10 atışta 50-60 metreye atmayı bekleme. Zaten elinin harekete alışması bile biraz zaman alacaktır. Ama elin harekete alıştıktan sonra gözün kapalı hedeflediğin noktaya atabilirsin. Yani burası diyorsan buraya atarsın. Şurası diyorsan şuraya atarsın. Bu şimdi küfür edeceğim, bu sivrisinek sabah sabah rahat bırakmadı. Sinek kovucuyu da almayı unuttum. Gelelim sahtelere. Arkadaşlar ben 6-7 yıllık tecrübelerime dayanarak size şunu söylüyorum. Sahte evet önemli. Gerçekten önemli ama seçeceğiniz mera daha önemli arkadaşlar. Eğer ki doğru meraları seçerseniz emin olun yani kuyruk sallayan herhangi bir sahteye avcı balık açsa, görüyorsa ona atlıyor. Şunu da ekleyeyim. At çek neden güzeldir? Arkadaşlar at çekte şöyle bir olay var. Sahteyi suya atıyorsun ya, kolu çevirmeye başladığın andan itibaren bir heyecan başlıyor. Ve biliyorsun ki en ufak bir farklılık sarmada bir balığın asıldığının göstergesi. Ve şunu da biliyorsun ki gelen balık ufak avuç içi bir balık değil. Yani sen avcı balığı avlıyorsun. Geliyorsun, sahteyi sallıyorsun, bakalım bugün cesur yürek kim, korkusuz kim? Tak atlıyor, bakıyorsun ya levrek, ya çatal, ya akyapalazı, ya zurna. Ha hasbelkader beklemediğin balık denk gelmiyor mu? Geliyor. Yani ben liman, özellikle liman içerisinde atıp çekerken kaç defa talihsiz, bahtsız kefallere takılıp geldiğini gördüm. At çekte temel bilgiler bunlar arkadaşlar. Elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi püf noktalar takımınızın koordine, yani birbiriyle iyi çalışması çok önemli. Ben size kendi takımımı göstereyim şöyle. Bakın makina 4000'lik Stella. Misina, ben Berkley kullanıyorum misinayı. Shock Leader'ım 35'lik Shock Leader. Kamışım şu şekilde göstereyim size.
2.70 20-80 atarlı Speedmaster. Yani şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Kalkıp da bunların aynısını alın demiyorum. Ama bir at çek takımı yaparken gidip de makinanın dış görünüşüne, görüntüsüne aldanmayın. Arkadaşlar bu işin standardı makina 3000'lik ya da 4000'lik, 5 tur üzeri turu olmalı. Artı örgü misina, özellikle örgü misina. Zaten piyasaya hakim birkaç firma var. Kalitesiz örgü almayın, kanser olmayın. Balık avında zaten sabah geliyorsanız, özellikle benim gibi sabah, yani bir 2-2,5 saatiniz var. O 2-2,5 saati güzel geçirmek istiyorsanız 50 lira pahalı olsun arkadaşım, kaliteli olsun. Ona göre güzel vakit geçirirsin. Mera seçimine gelince bakın ben genelde böyle kırma taşlık meraları seçiyorum. Çünkü benim hedef balığım levrek. Vazgeçemiyorum levrekten. Ama bu tip meralarda her türlü av balığına denk gelebiliyorsun. Çünkü yavru balık popülasyonu daha yüksek oluyor. Kayaların aralarına saklandıklarını tahmin ediyorum. Bakın şöyle merayı göstereyim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdilik at çekle ilgili bildiklerimi paylaştım sizinle. Yani bu işin okulunu okumaya gerek yok. Profesör olmaya da gerek yok. Benim size anlattığım her şey tecrübeyle sabit ve denenmiştir arkadaşlar. At çek teknikleriyle ilgili bir video çekeceğim. Onu da takipte kalın. Uzun sürmez. Nasıl atmanız gerektiğiyle ilgili hani daha hızlı, daha seri atışlar, rüzgarda atışlar gibi videolar paylaşacağım. Takipte kalın. Benden şimdilik bu kadar. Herkese bol şans, rast gelsin.